Doğru mudur o kazanı devirdikleri?
Çeşitli iki türlü isyanlar var.
Protesto olarak.
Bir, mesela ordu seferdeyse Yeniçeriler yürümüyorlar.
Kazan kaptır.
Pa- pa- komutanlar ve vezirler diyor ki veya padişah niye yürümüyorsunuz? Önümüzde ot arabası var diyorlar. Bu bir isyan işaretidir.
Hı.
Yani veyahut çorba zamanında çorbalarını içmiyorlar. Yani bu da bir isyan. Yani Yeniçeri kazanı evet burada görüyoruz.
Görüyoruz.
Yemek taşınıyor. Ve bu kazanlardan bir kısmı sarayda galiba şu anda. Yani sarayda muhafaza ediliyor.
Evet.
Yani tabii Yeniçerilerin e, isyanına bu yüzden kazan kaldırma deniliyor.
Kaldırma.
Yani kazan çorba içmedikleri için.
Peki bir şey soracağım.
Hatta tarih düşürmüştür.
Bu
Kazan devrildi, söndürdü ocağı diye.
Ha,
Kaldırıldığı zaman Yeniçeri Ocağı şey olur.
bu e, et hikayesi doğru mu? Rivayet mi?
nasıl et?
Yani gen- Hı?
Et meydanı. Et meydanı.
Evet.
İsim oradan geliyor.
Hı. Yani kazan kaldırınca et dökülmüş. Dolayısıyla et meydanı ismi oradan gelmiş.
Ha, onu bilmiyorum. Yani o Yeniçerilerin bulunduğu yere et meydanı deniliyor. Ama yani ismin menşeini bilmiyorum. Yani nereden geliyor, ne şekilde geliyor diye. Tabii şimdi Yeniçeriler o hale geliyor ki belli bir süre sonra artık yani yoldan geçen kadınları şey yapıyorlar. Mesela arşivde bin sekiz yüzlü yıllara ait sayısız belge var. Yani yoldan geçen kadını çevirmiş, kaçırmış. Hatta cami avlusunda Üsküdar'da mesela bin sekiz yüz dokuzda öyle bir hadise var. Keleş isimli bir Yeniçeri İskele Camii'nden Keleş.
İsmi ne? Keleş.
Yeni cami, İskele Camii'nden geçen bir kadın almış, kaçırmış. Şikayet edilmiş filan. Yani burada Zeyrek taraflarında öyle bir sürü hadise var. Tabii bir terör estiriyorlar bunlar. Yani şey değil yani ve Üçüncü Selim'i tahttan indiriyorlar. Daha sonra Alemdar Mustafa Paşa geliyor. Üçüncü Selim'i tahta geçirmek isterken e, tekrar Üçüncü Selim öldürülüyor.
Dördüncü.
Alemdar Mustafa Paşa'yı isyan edip öldürüyorlar. Yani Alemdar Mustafa Paşa yani çok kuvvetli, bir sürü asker olan birisi. Ee, şey de çok ilginçtir. O Alemdar'ın konağı biliyorsunuz şeyde, Cağaloğlu'ndan çıkarken e, Ayasofya'nın karşısında, hatta orada harap bir bina var.
Hı hı hı.
O, onun Alemdar'ın konağı olduğu söyleniyor. Çok enteresan bir şey. Hala böyle yıkılmış duruyor.
Evet.
Mesela o dönemde e, İkinci Mahmut tabi başlangıçta Alemdar Mustafa Paşa'da öldürdükten sonra bir şey yapamıyor. Sonunda bin sekiz yüz yirmi altıda e, yeni as, e, e, Vakayı Hayriye on beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altıda asker Yeniçeriler yeniden isyan ediyorlar.
Vakayı Hayriye.
Yani yeni asker, talimli asker yetiştirmesine karşı çıkıyorlar. Yalnız Mahmut tabi önceden e, üçüncü Selim'in hatalarına düşmüyor.
Kim? Hı.
Yani dedim ya demin çok soğuk e, hislerini belli etmeyen bir padişah. Yani önceden ölçmüş, tartmış, böyle bir isyan çıkacakken ne yapacağını da düşünmüş olmalı.
İsyan edince Sancağı Şerif, yani Peygamberimizin sancağı çıkarılıyor Sultanahmet'e. E, halk, ulemanın desteğini alıyor. En önemlisi bakın. Üçüncü Selim'i tahta indirenler ulemadır.
Evet.
Yani o dönemdeki medrese hocalarıdır. Ulema yanında, halkı da yanına çekiyor. Esnaf gruplarını yanına çekiyor. Zaten silahlı birlikler de var. Ve on beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altıda bu çok ilginçtir. Yani devlet kendi ordusunu topa tutup ortadan kaldırıyor.
Yerle bir etmişler.
Yani o kadar canına tak demiş ki artık Yeniçerilerin kışlaları top ateşine tutuluyor. altı bin ile on bin arasında Yeniçerinin öldürüldüğü söyleniyor.
Ve hatta e, bazı bulgularda bir sürü Yeniçeri de e, haç olduğu söyleniyor.
İşte haç, haç
Belki ondan sonra
Ne oldu?
olduğu, haç vücutlarında haç çıkıyor.
haç taktıkları falan.
İşte sünnetsiz. Tabii bu şey de olabilir.
Onlar şeydir.
Yani sonra.
Ee,
Ee, kötü propagandadır yani aleyhte propagandadır.
tabii tabii. Yani o bir karşı propaganda işte.
Öyle bir şey yok.
Yani Yeniçerilerin tabii katledilmesini
İşte hortladı falan diye şeyler çıkar. Vampir oldu diye çıkar. Çok şey çıkmıştır.
Ya zaten o kadar nefret ettirmişler ki
Fakat en güzeli şeydir o dönemdeki fıkralardan. E, bu Yeniçeriler malum çoğu Bektaşi'dir bunlar.
evet
Şey kapatıldıktan sonra Yeniçeri Ocağı'nın topa tutulmasından sonra Bektaşi tekkeleri de kapatılıyor.
yasaklanıyor.
Yasaklanıyor.
hatta e, mahvediliyor değil mi?
Başka tarik yok, bina, bina yıkılmaz, bina yıkılmaz.
Ya bir sürüsü
Diğer şeylere veriliyor.
Başka tekkelere veriyorlar.
bina değil. Hmm.
Diğer Mevlevilere ve diğer tarikatlara.
Ta- şey yok mu?
Müsaade buyurun anlatayım efendim.
Tahrip, pardon tahribat yok.
Tahrip yoktur.
Ha.
Kahveler yıkılıyor.
Kahveler yıkılır. Tekkeyi niye tahrip etsin? Ee, ve Bektaşiler Mevlevi hanelere, pardon Yeniçeriler ve Bektaşiler beraberce Mevlevi hanelere gitmeye başlamışlar. Ama giden çıkmıyor bir daha. Şeyden yerleşmişler. Şey ne yapsın? Ee, şeyhler bir çare buluyorlar. Hatta da şöyle birkaç metrelik bir yazı yazdırıp duvara asıyorlar. Medet ya Hazreti Muaviye. Onu gören Bektaşi, Yeniçeri hepsi gidiyor.
Kaçıyor.
Bir daha gelmiyorlar. Bu şeylerde anlatılır bu şekilde. E, Mevlevi haneler Yeniçerilerden, Bektaşilerden kurtarılmıştır derler. Yani Yeniçerilerden yani.
Tabii şey var. İstanbul'da bir katliam oluyor ama Anadolu'ya da, çünkü Anadolu'da da Yeniçeriler var. Mesela Tokat'ta var. Tokat'ta sicillerden takip edebiliyorsunuz. Her yerde takibat ediliyor. yirmi bine yakın Yeniçeri öldürülüyor. Ve bütün bunların en fazla gittikleri yer kahveler. Her yerde kahveler yıkılıyor. Yeniçerilerin devam ettikleri kahveler yok ediliyor. Yani tamamıyla. Ve en acısı tabii bizim tarihçiler açısından Yeniçerilere ait defterlerin çoğu, maaş defterleri yakılıyor.
Evet.
Tabii bunun amacı şu. Osmanlı Devleti resmi bir belgeye esas kabul ettiği için kaydı yok ediyor. Yani yarın öbür gün kimse Yeniçerilik iddia etmesin diye. Ama muazzam düşünün yani kaç bin defter gitti. Yani imparatorluğun başından beri yani çok az Yeniçeri defteri vardır arşivde bugün.
Evet.
Ee, çoğu yakıldığı için. Daha sonra belli yerlerde taşlar tahrip edilmiş. Ee, kahve, e, kahveler yıkılmış. Yeniçerilerin şeyleri var. E, destekçisi gruplar mesela hamallar var. Hamallara karşı baskı uygulanıyor ve Türk hamalların yerine Ermeni hamallar alıyor. Çünkü Türk hamallar Yeniçerilerin destekçisi.
Evet.
E, ilginç şeyler var.
Yani ciddi bir temizlik bu.
Tabii.
Çok ciddi bir temizlik gitmiştir.
Mesela eskiden berberler kahvede çalışırken kahveler yıkıldığı için yerlerini berber dükkanları o, o dönemden sonra açılmaya başlanıyor. Yani çünkü daha önce berber dükkanı diye bir şey yok. Kahvede hem tıraş ediyor adam hem diğer işleri yapıyor. Ve kahvehaneler yıkıldığı için berber dükkanları açılıyor.
Erhan'cığım yavaş anlat ne olur, ben takip edemiyorum. Evet.
Çünkü daha önce tıraş kahvede yapılıyor. Bunun yanı sıra e, tabii işte bu Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması Vakayı Hayriye diye adlandırılıyor. Ancak bazı tarihçiler de Vakayı Şeriye diyorlar. Yani işte şeriye. İnsan kendi ordusunu yok eder mi filan.
Bakış açısı.
Ve bin sekiz yüz yirmi sekizde iki sene sonra Rusya'ya karşı mağlup oluyoruz. İşte diyorlar Yeniçeriler ortadan kalktı ama şunu söylemek lazım. on sekizinci yüzyılın özellikle ikinci yarısında Osmanlı ordusunda savaşan kuvvetlerin önemli bir kısmı Yeniçeriler değildir. Eyalet valilerinin parayla tuttuğu askerlerdir. Yani Yeniçeri Ocağı kaldırılmış kaldırılmamış hiçbir şey fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Tabii şey çok.
Ne yapıyor peki bunlar o zamana kadar?
Nasıl?
Savaşmıyor, etmiyor madem.
Ya şimdi bu bir geçim kaynağı olmuş.
Son dönemde.
Bankamatik memuru, bankamatik memuru derler ya, yani işe güce gitmez bazı dönemlerde.
Bürok, bürokrasi.
Ben böyle bir tanesine rastladım. beş sene hiç gitmeden dozer operatörü olarak maaş almış.
Dozer opera.
Tabii hem de dozer operatörü uzmanlık. Sonradan hükümet değişmiş.
Yavaş.
Başka bir parti gelmiş. Dozer kullanıyorlar. Adam bilmiyor tabii, istifa etmişti. Yani öyle bir yerde. Şimdi bunların e, bir kısmı sefere gidiyor ama önemli bir kısmı cephede bulunmuyor. Yani sadece maaş almaya gidiyor.